Emaneti. Nusret gibi kafayı yiyeceğim en sonunda. Wow.
Enemy dropping into the AO.
One shot. Milat one shot diyorum. Nereye iniyorsun Milat? Beni bitirdin Milat.
Biliyor musun? Ses dışarıdan geldi. Bu yerinde.
Bounty contract marked.
Ama gelmedi.
Onunu.
Aa, gördüm. Yolda.
Ya hele şu bulduğu silahlara bak Milat ya.
Assault rifle here. Assault rifle here.
Evet.
Air strike atmış bir de ya. Az para bul da çekelim.
Sniper rifle here.
Kilamcıda.
Eyes on shooter.
Hani Dead Silence var.
Kırıldı.
Soldan giriyorum ben.
Tamam, ben buradan oyalıyorum. Yedi.
Decoy falan mı atıyorlar oğlum?
Yemedi. Çok iyi vurdu.
Geldiler Milat.
Geliyorum.
UAV entering the AO.
Move to that vehicle. Never mind.
Evdeler.
Down biri.
Move.
Kaldırsan onu. Adamı göreyim.
Cancel that.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
Bırak ben de geleyim. Bırak, bırak. Boş boş geziyor.
Adam şey oldu. Wow. Nusret gibi böyle ağzını yamulttu böyle. Wow.
<laughs> Oğlum her şeyleri var.
Ha aga bir de bu adamlar burada ne yapıyor? Bak böyle bakıyor Milat bana. Çık bak dışarı. Bak böyle yapıyor bak. Böyle yapıyor bak. Yani kimse yok orada, anladın mı? Böyle yani adam durup bakmıyor etrafa, böyle gir çık yapıyor. Ben iyiyim.
Orası. Burada.
Helo located.
Diğeri turuncuda. Soldaki lavuk.
İkisi de öldü.
Şimdi öldü.
Oh, behind.
Aa, behind dedi, arkamız dedi. Orada onlar birileriyle çatışıyor.
Yukarıda çatışıyorlar bence.
Bak şu yukarıda bir takım var.
Setting waypoint.
Bir de önümüzde bir takım var. Senin o işaretlediğin yer olabilir.
UAV var.
Açsana UAV varsa.
Nerede?
Kesinlikle helikopterin orada biri var.
Moving.
Adam yolda.
Biri öldü.
Got it.
Diğeri nerede?
Diğeri de oradadır oğlum. Aha bak orada.
Moving.
Görmüyorum. Aa, geçmiş.
Ha şurada.
Moving.
Cesaret basmak istiyor.
Dikkat et.
Aa, kızdı ya.
Geldi geldi.
Yazık.
Moving.
Evet. Öldü mü?
Öldü. Tabii canım olabilir.
Moving.
Be advised, UAV is bingo fuel.
Düşmüyor.
RTB for resupply.
Düştü.
Affirmative.
Oğlum çok yakın.
Hı hı. Bende Dead Silence var.
Orada.
Enemy maneuvering. That's a kill.
Biri de var bende.
Stun grenade out.
Yemedi. Dead sahnesi mi vardı?
Hı hı.
Evet.
Yok başkası.
We're in the safe zone. Watch for enemies.
Ya varsa da burada değil.
Sniper rifle here.
Adam.
Havada indi.
Oo, arkadan vurdu. Duydun değil mi?
Hı hı.
Banka tarafı.
Adam indi. Bas o dead şeyini.
I've got you.
Adam havadan yeni indi bir kişi ona göre.
Bu kimin arkadaşıydı?
Bilmiyorum. Havadan biri yeni indi aşağı ama ona göre. Ben şuradan bir UAV açacağım, gel. Bak beraber oynayınca gayet başarılı oynuyoruz.
Mark the buy station.
Oğlum adam aldılar.
Nereden?
Mark the buy station.
Tamam gel açacağım ben şuradan bir UAV.
Recon mu alsak?
Requesting recon flyover.
Araba.
UAV entering the AO.
Araba. O çatışıyorlar.
Contact!
Oğlum bir dursaydım, benim açım yoktu.
Oğlum vursana. Adam geldi. Yok. Barış burada. Yukarıda. Dikkatli ol.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
Adam burada. İkisi burada. İkisi de burada.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Adam yandan vuruyordu beni.
Cluster Strike saldı bana.
Proceed to the marked location and secure the area.
Nerede adam şu an?
Bilmiyorum. Geliyorum.
Arkalanacağım muhtemelen. Havadan vuruldu. Bak solda adam var. Soldaki küçük evlerden birinde. Onu damlamıştım ama selfie var.
Burada adam yok.
Losing ground.
Sen mi kırdın?
Hayır.
Önde.
Take that LMG.
Sağa geç. Sağa geç.
Bak işte burada adam var. Kruger karakteri var.
Burada burada.
Enemy maneuvering. Rounds incoming. Fire.
Kruger değil mi?
Evet.
Bu adamı damladım. İçine sıçtım.
Önde.
Tamam önümüze kesecekler.
Solda.
Yürü, ben seni koruyacağım. Yürü. Koş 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 koş. Yürü.
Yanlış mı duydum?
Oğlum adamlar var zaten. Atletli bir lavuk var. Atler.
Ha gördüm.
Hostile patrol.
Biri down.
Orada.
Waypoint marked. Move.
Çok iyisin.
Dog.
Eyvallah.
Çok iyisin.
Onların loot'u lazım bize.
Gel gel gel.
Armor located.
Disregard my last.
Geliyor. Bak bak bak. Vur ona.
Eyes on shooter.
Bekle. Oğlum down down. Gel gel böyle gel aşağıdan.
Oğlum o tek attı.
Hayır, benim önümde engel var, vuramam.
Aa. Ne yapacağız? Aa, sniper var.
Hı?
Sniper çekmelisin. Ya ben çekmeliyim bilmiyorum.
Ben de çekebilirim, hiç sıkıntı yok. Emin misin bak şu OTS'i bıraktık mı?
Closing in.
OTS önemli bir değerimiz ama evet yani kapanan yer apaçık sniper yani.
Yani olması lazım.
Bak şurada şeyler durmuş.
Öyle.
Heartbeat'ine bir baksana.
Adam açık.
Get to the safe zone.
Heartbeat yok.
Waypoint marked. Move.
Oğlum adam açıklıkta.
Target down.
Ona vurmalıyız.
Move to that vehicle.
Barış. Soldan.
Moving.
Adam girdi içeri.
Önümüzde mi?
Stand down.
7. Arkadan vuruyor.
İleride sniper var.
Evet.
Bak loadout'ta adam var. Buraya munition açıyorum ben.
Burada burada burada.
Under fire.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Adam geliyor. Onun arkadaşı arabalı Barış'ın.
Kim?
Ne çektin?
Sniper.
Tamam ben çekmiyorum. Ben de mi çekeyim?
Dur millet, önümden çekil.
Orada. Orada.
Waypoint marked. Move.
Hiçbir şey göremiyorum ya. Hiçbir şey göremiyorum ya.
Ya pardon. Oo.
Ara kamyon geliyor.
Vay vay.
Hadi Milat. Geri dönüp beni ezmesin Milat o adam. Milat.
The job. Only 5 left.
Ya o adamı nasıl ya? Ya nasıl ya? Şu tipe bak ya. Merak ediyorum ya, izleyeceğim amına koyayım ya. Şu oyunun hakkı bu mu ya?
Kalestiki bıraktım. Sniper çektim, böyle öldük. Yani bilmiyorum.
Ne alaka kalistik oğlum, adamı tarayıp patlatmamız lazım ya tırını. Ya şu modele bak amına koyayım ya.
Patlattım.
Ya adam önündeki adamı ateş ederek öldüremiyor ya. Biz bu adamın tırını niye patlatmıyoruz Milat? Bir şey soracağım. Ben adamı tararken sen sniper'la adamı vurmaya mı çalışıyordun?
Yo, sniper bende <laughs> değildi. Vurdum. Disable oldu.
<laughs> Ya Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Hadi Milat. Geri dönüp beni ezmesin Milat.